Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf Kuranı Kerim dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız yüzde yüz Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen kişiler eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Birinci soruda bize demiş ki Kuranı Kerim'in İslam dinindeki yeri nedir? Kısaca açıklayınız. Buna ne diyebiliriz arkadaşlar birinci madde olarak? İslam dininin kutsal kitabıdır kesinlikle Kuranı Kerim. İslam dininin kutsal kitabıdır. İkinci olarak da diyebiliriz. Allah'ın son peygamber Hazreti Muhammed'e gönderdiği vahiylerin bütünüdür. Allah'ın son peygamber Hazreti Muhammed'e gönderdiği, şöyle diyelim, gönderdiği vahiylerin bütünüdür. Üçüncü olarak ne diyebiliriz? Müslümanlar için temel bilgi ve hüküm kaynağıdır. Müslümanlar için temel bilgi ve hüküm kaynağıdır. Hüküm kaynağıdır. Ve arkadaşlar son olarak da diyebiliriz ki tüm insanlığa rehber, rehberlik etmesi için indirilmiştir. Tüm insanlığa rehberlik etmesi için indirilmiştir diyebiliriz. Ve arkadaşlar ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru demiş ki Kuranı Kerim'in özelliklerinden beş tanesini yazınız. Buna ne diyebiliriz? Son ilahi kitaptır. Bunu da farklı renkle yazalım. Son ilahi kitaptır. Evrensel bir kitaptır. Kıyamete kadar korunacaktır. Onun dışında ne diyebiliriz? Hidayet kaynağıdır. Ve arkadaşlar son olarak da diyebiliriz ki mucizevi bir kitaptır.
Ve üçüncü sorumuza geçebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz, sizin de kanalınıza abone olmamı isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Üçüncü soruda bize demiş ki kıssa nedir? Kuranı Kerim'de bahsedilen peygamberlerden beş tanesinin adını yazınız. Arkadaşlar ilk olarak kıssayı açıklayalım. Kıssa nedir? Geçmiş peygamberlerin ve ümmetlerin başından geçen ibret verici olayları anlatan hikayelerdir. Hemen diyelim buraya kıssa, geçmiş peygamberlerin ve ümmetlerin diyelim ve ümmetlerin başından geçen ibret verici olayları olayları anlatan diyelim hikayelerdir. Ve arkadaşlar Kuranı Kerim'de bahsedilen peygamberlerden beş tanesini şöyle diyelim, şuraya yazalım. Kimleri diyebiliriz? Hangi peygamberlerimiz diyebiliriz arkadaşlar? Hazreti Adem diyebiliriz. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa diyebiliriz. Ve tabii ki de arkadaşlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyebiliriz. Hazreti, hatta onu şöyle aşağı yazalım. Hazreti Muhammed diyebiliriz. Arkadaşlar ve dördüncü sorumuza geçelim. Calut'u öldüren peygamber kimdir? Bu soru da arkadaşlar önemlidir. Sınavınıza çıkabilir. Öğretmeniniz böyle detaycı ve zor sorular sormayı seviyorsa birazcık. Arkadaşlar Calut'u öldüren peygamberimiz Hazreti Davut'tur. Hazreti Davut. Beşinci soruda Hazreti Davut'un hem kral hem de peygamber olmasına rağmen demircilik yapmasından ne gibi dersler çıkarırız? Bunu arkadaşlar ne diyebiliriz? Hazreti Davut'un hem kral hem de peygamber olmasına rağmen demircilik yapması zaten bize kişisel emeğin ve helal kazancın önemini gösterir. Bu durumdan da çıkarılacak dersler şunlardır diyebiliriz. Diyelim ki birinci olarak makam ve mevki ne olursa olsun diyelim. Makam ve mevki ne olursa olsun. Yani arkadaşlar hem kral, kral olmasına rağmen yine de demircilik yapması, makam ve mevki ne olursa olsun insanın kendini, kendi geçimini diyelim, kendi geçimini sağlamak için çalışması gerektiği. İkinci olarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Hemen şöyle iki diyelim. Alçak gönüllülük ve tevazu sahibi olmak, yani kral olup böbürlenmemek de kesinlikle çok önemlidir. Yani insanın alçak gönüllü olması, alçak gönüllülük ve tevazu sahibi olmak diyelim.
Ve arkadaşlar son olarak da diyebiliriz ki zanaatın ve el emeğinin kutsal olduğu. Zanaatın ve el emeğinin kutsal olduğu. Bu şekilde de beşinci sorumuzu cevaplayabiliriz. Hemen kalemin rengini değiştirdim. Hazreti Davut'tan sonra hem kral hem de peygamber olan Kudüs'teki mabedi yaptıran kimdir? Bu da arkadaşlar biraz ya aslında bilgi sorusu birazcık tabii ki de ve biraz da sizi zorlayıcı sorular soran öğretmenler olursa sorabilir. Çünkü yorum sorusu değil, bilgi sorusu. Arkadaşlar Hazreti Davut'tan sonra hem kral hem de peygamber olan ve Kudüs'teki mabedi yaptıran kişi Hazreti Süleyman'dır. Yedinci sorumuzda Hazreti Süleyman orduları kimlerden oluşur demiş. Buna ne diyebiliriz arkadaşlar? Hazreti Süleyman orduları insanlar arkadaşlar, cinler ve kuşlardan oluşur. Sekizinci sorumuzda Hazreti Süleyman'ın ayaktayken vefatının yere düşene kadar anlaşılmamasından ne gibi dersler vardır? Arkadaşlar bunda biz ne diyebiliriz? Hazreti Süleyman'ın vefatının dayandığı asasını kurt tarafından yenilip yere düşene kadar anlaşılmamasında, yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar bunda. Ee, insan ömrünün sonlu olduğu ve ölümün ne zaman gelineceğini bilinmediği diyelim birinci olarak. İnsan ömrünün sonu olduğu ve ölümün ne zaman geleceğinin bilinmediği. İkinci olarak ne diyebiliriz? Her şeyin sebebe bağlı olduğu ve hikmetinin düşünülmesi gerektiği. Şöyle arkadaşlar bir daha yazalım burayı. Her şeyin bir sebebe bağlı olduğu ve hikmetinin düşünülmesi gerektiği. Ve arkadaşlar son olarak da ne diyebiliriz? Kimi zaman bir olayın sonucunun ancak belli bir zaman sonra anlaşılabileceği. Ve arkadaşlar dokuzuncu sorumuza gelebiliriz. dokuzuncu soruda bize demiş ki İbrahim suresinde hangi konulardan bahsedilir? Kısaca anlatınız. Arkadaşlar bize İbrahim suresi tevhid inancını, Allah'ın kudretini ve nimetlerini, peygamberlerin görevlerini, geçmiş ümmetlerin başına gelenlerini ve ahiret hayatını yani ele alır ve özellikle de peygamberlerin kavimlerini uyarmak için Allah'ın ayetlerini nasıl tebliğ ettiklerini anlatır. Biz de diyelim buraya İbrahim suresi Tevhid inancını, Allah'ın kudretini ve nimetlerini diyelim. Peygamberlerin görevlerini, geçmiş ümmetlerin başına gelenleri, şöyle biraz düzgün yazalım. Geçmiş ümmetlerin başına gelenleri ve ahiret hayatını ele alır. Özellikle diyelim, özellikle peygamberlerin kavimlerini uyarmak için kavimlerini uyarmak için Allah'ın ayetlerini nasıl tebliğ ettiklerini anlatır. Allah'ın ayetlerini nasıl tebliğ ettiklerini anlatır. Bu şekilde dokuzuncu sorumuzu tamamlayabiliriz. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki ayetlerin okunuşlarını Türkçe yazınız. Aşağıdaki ayetlerde arkadaşlar Rabbena atina ve Rabbena filli duaları bulunmaktadır. Okuyalım hemen. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar. Rabbena filli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab yazmaktadır. Ve biz de bunları yazalım. Şöyle kır-, mavi rengimizi alayım. Şöyle hemen şöyle şuradan yazalım. Diyelim ki Rabbena atina, şöyle şapkalarını da koyalım. Fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına ve gına azabennar. Şurayı biraz daha şöyle şey yazalım. Düzgün yazalım tam. Azabennar. Şu şekilde yazılır. Ve Rabbena filli'yi de şuraya yazalım. Hemen diyelim. Ee, Rabbena firli, şöyle firli veli valideyye Velil müminine yevme yekumül yekumul diye yazalım. Ee, şöyle bir işaret olacak ve hesap. Bu şekilde de arkadaşlar onuncu sorumuzu tamamlayabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer ders çalışma ve sınav videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer ders çalışma ve sınav videolarında görüşmek üzere.